Ürgüp'ten kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlere Ürgüp yöresine ait hamursuz yaptım. Şu an görmüş olduğunuz gibi fırına sürdüm. Ee, bir otuz dakika, yirmi beş dakikada pişecek. Hamursuzumuz hazır, pişti. Şu an üzerine ben birazcık su serpeceğim. Biraz su serpip daha sonra üzerine bir bez örteceğim. Yumuşak olması için, çıtırlığının gitmesi için. Daha sonra kesip sizlere göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Ürgüp yöresine ait hamursuzumuz pişti ve hazır.